Tamam öyle. Öyle güzel. Tamam. İyi, iyi tutun. Tutun. Ha. İyi, iyi tut. Atlı, atlı. Galipciğim atlar mısın? Tutun.
Ah, ah, ah. Buradan yukarı çıkamam Hülya. Çok yüksek.
Tamam orada atla işte.
Atlayamam.
Tut şu elini artık, tut.
Ellerimi değdiremem. Burası çok pis. Kimse yok mu?
Hadi tut elimi. Hadi tut elimi. Hadi.
Ah, ay acaba orada başka birisi yok mu? Bir çevrenize bakabilir misiniz?
Saçmalamayın Derviş Bey. Hadi tutun elimi.
Hayır. Hayır, bir düşüneceğim.
Akıntıya kapılacaksınız. Hadi tut elimi.
Tut şunu artık.
Hadi tut elimi.
Tut şunu artık.
Çok şükür. Ne oldu? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geç kalmadım değil mi?
Aa, tam vaktinde yemekler şimdi hazır oluyordu. Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Çok güzeller. <laughs> Evet. Sen geç istersen. Ben Yusuf'la seni tanıştıracağım. Geç lütfen ben... Yusuf.
Aa Derviş Bey, nasılsınız?
<laughs> İyiyim, çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sizi çok aradım ama.
Abi ben de yani sizi arayacaktım ama bir türlü de vakit bulamadım. Yani işte trafik falan. <laughs>
Yemek mi yapıyorsunuz? Size yardım edebilirim. Mutfakta çok becerikliyimdir.
Aa, hayır, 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 hayır. Yok, yok. Gayet iyiyim. İsterseniz siz <laughs> keyfinize bakın canım. Bir sorun yok. Aa, bir de <coughs> bir grip mi ne olmuşum? <coughs> Sağ olun da biliyorsunuz. <coughs>
Grip mi oldunuz?
Evet, evet, doğru.
İşte Yusuf.
Oo ne yakışıklı delikanlı bu böyle.
Merhaba.
Merhaba. Teşekkür ederim Yusuf.
Oturalım mı?
Peki.
Ne kadar ilginç bir oturma düzeni bu böyle.
Aa, biz hep böyle oturuyoruz.
<laughs> Bu eldivenlerini çıkartacaksın değil mi?
Üşüyorum Hülya.
Galip amca, cüzam sanıldığı kadar bulaşıcı bir hastalık değilmiş. Hem ayrıca Selim abi iyileşmiş.
Bu aydınlatıcı bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum Yusufcuğum. Evet, çorbayla başlayalım. Evet.
Servisi ben yapayım mı Derviş Bey?
Ah, hiç gerek yok lütfen.
Rica ederim ben yapayım.
Hayır, hayır, ben çok uğraştım lütfen. Ben
Lütfen ama Derviş Bey, ben hasta değilim inanın.
Biliyorum, biliyorum. Geçirdiniz o evreleri.
Gerçekten mi?
Evet, biliyorum.
Öksürük ya da bir tıksırık ya da bir kalabalık ya da bir karanlık. Bir çocuk sesi, iki çocuk sesi, bir dolu çocuk sesi. Park mı burası neresi? Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Sizlere göre biraz titizim ama toz senin üzerinde, beni suçlama. Şu minder yamuk, bu koltuk yamuk, bu diyar yamuk, her şey yamuk. Suçlular korkar.